Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 5 Şubat Pazar akşam 17.06 sularındayız. Bu bugünkü ikinci videomuz olacak. İlk videoda borsa üzerine analiz yapmıştık. Ve bu yayında ise arkadaşlar altın ve gümüşün durumunu inceleyeceğiz. Geçen hafta ve önümüzdeki hafta olabilecek durumları aktarmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Twitter sayfamızdan yaptığımız bazı açıklamalara tekrardan bir bakmak gerekiyor bence. Ons altında arkadaşlar 1950 ve 1975 hedeflerini vermiştim, dirençlerini ve bu noktaya geldiğimizde 1950'leri geçtik ama 1960 seviyesinden bir geri dönüş oldu ve 1935'in üzerine çıkamazsa düşüş trendi başlayacak ve 1900'leri beklerim demiştim. Ve 1900'ler kırılırsa da artık orta vadeli 1610-1960 hareketin bir düzeltmesi başlayabilir. Dikkatli olun dedikten sonra arkadaşlar grafiğe baktığımızda gerçekten de sert bir düşüş meydana geldi. Hatırlarsanız arkadaşlar burada benim bir tane pembe bir çizgim vardı. Bu pembe çizgi orta vadedeki desteği anlatıyordu bize. Şöyle biraz geri gidersek arkadaşlar baktığımızda duruma benim burada çok önemsediğim 1970'lerde 75'lerde bir direnç noktam vardı. Ve bu noktaya doğru yaklaştıktan sonra bir düzeltme bekliyordum ama tam olarak yaklaşamadık. 10 dolarlık bir farkla aşağı doğru hareket başladı ve arkadaşlar burada bana göre 1900'lerin kırılmasıyla beraber de burada bir orta vadeli bir düzeltme hareketi meydana geldi. Yani haftalık bazı açtığımızda burada bir düzeltme başladı diye aktarmak istiyorum. Ve bu da normal arkadaşlar. Ben 1975'lerden bekliyordum ama 1973-75 çok önemli değil. Biraz altından geldi bu hareket. Yani illa bu noktaya gelmesi gerekmiyor. Yani 5-10 dolarlık bir fark olabilir. Ama burada 1975'lere sert bir hareket oldu. Bakın 1610'lardan hatırlarsanız 1685'ten biz yükseliş trendi başladı demiştik. Orta vadede biz nereye geldik? 1860 seviyesine geldik. 175 dolarlık bir yükseliş trendi burada oluşmuş vaziyette. 1685 eksi 1860. Bunun yarısını versek arkadaşlar 1860, şöyle kabaca bir hesap yaptık. 1772 oluyor. Bu kötü durum arkadaşlar. Baktığımızda karşımıza çıkıyor ama biz şu an özellikle günlük bazda nereden dönebileceği konusunda sizlere fikirler vermeye çalışacağım. Burada ilk dikkatimizi çeken, bakın arkadaşlar buradaki fibolardan karşımıza çıkan ilk noktalardan bir tanesi 1842 seviyesi. Bu noktadan arkadaşlar ons altın günlük bazda dönebilir. Onu söylemek istiyorum. Günlük bazda döndüğümde bakın haftalık bazda dikkat ederseniz göstergeler nasıl aşağı doğru bir dönüş yapmış. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Şurada da bir kırılım mevcut. Bakın çok bariz aşağı doğru kırmış. Dolayısıyla destek noktalarına doğru hareket etmek isteyecektir. İlk hareket destek noktası burası da kırılmış. Daha aşağı gidiyor gözüküyor arkadaşlar. Biz burada haftalık bazda baktığımızda alt noktadan bir Fibo çekiyorum üst noktaya doğru ve karşıma arkadaşlar bakın burada 1880'ler çıkıyor. 1880'ler de burada altına kapattığımız için kırıldı ve 1828 noktasında bir arkadaşlar destek noktam var. Ve daha önceki Fibo 1842 ile burayı birleştirirsem arkadaşlar burası benim için ons altında dönme potansiyelinin olduğu bölgedir diye düşünüyorum ve günlük bazda da bunu sizlere göstermek istiyorum. O bölgeyi ben şimdiden işaretliyorum. Bakın şu 1842 ile 1828 arasındaki bölgeyi işaretledim ve ben buraya da bir renklendirme yapıyorum. Arkadaşlar benim için burası alım noktasının başladığı bölge olacaktır. 1840'lar 1830'lara geldiği zaman %30 civarında bir tabii ki kişiye göre değişir. Burada alım yeniden yapılabilir diye düşünüyorum. Daha kötü durumda ise arkadaşlar burada 1800'ler var. Ben 1800'lerin altına çok gelmesini beklemesem de arkadaşlar her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Yarı düşüşe baktığımızda 1790'lar var. Yani kısacası ben 1790'ların altını burada düşünmüyorum. Yani burada %30 eğer mala girdiysem burada %50'ye girerim. Daha altı stop loss uygularım. 1750 ve daha altında almak için diye ifade etmek istiyorum ama günlük bazda benim yatırım tavsiyesi olmadan alım bölgem 1720, 1828 ile 1842 arasında diye aktarmak istiyorum. Peki arkadaşlar ons altın böyle ise bir de göstergelere bakalım arkadaşlar. Göstergelerde de dibe doğru birazcık daha gidişat devam edebilir diyor bize. Bu da 1840'lar 1830'lar arasındaki bölge diye ifade ettiğimiz yer olabilir. Peki gram altında durum nasıl? Gram altında da arkadaşlar burada iki tane önemsediğim nokta vardı. 1158 ve 1152. İlk etapta oradan döndük. Sonrasında 1180 ve 1200 hedefini vermiştik hatırlarsanız. 1186'dan burada bir dönüş oldu ve düşüş trendi burada devam ediyor. Peki burada bizim dönüşümüz neresi olabilir diye bakarsak şuradan bir yine Fibo koyduğumuzda arkadaşlar 1130 altında 1110'lar civarı gözüküyor. Peki hesap edelim. 1842'ye göre Ons altın gelirse 1842 çarpı 18.82 dolar bölü 31.1. Yani çok birkaç TL'ye bakmamak gerekiyor. Çünkü dolar TL çok dalgalanıyor. 1114 seviyesi gözüküyor. Peki daha altı 1828 çarpı 18.82 bölü 31.1 gram 1106 seviyesi gözüküyor arkadaşlar. Yani 1110 seviyesi benim için arkadaşlar burada şöyle yapalım. Evet, şu bölge benim için alım bölgesi olarak gözüküyor diye aktarmak istiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan 1110 seviyesi günlük bazda bence ucuz bölge olabilir. Peki arkadaşlar bu durumda aktardıktan sonra ons gümüşe geçiyorum. Ons gümüşte ise arkadaşlar burada da 23.7'nin üzerinde 24.5 ve 25 dolar hedefini vermiştik. 24.5'lar görüldü ve oradan çok hızlı bir dönüş olduktan sonra 23.75 kırıldıktan sonra şu bölgeye geldik arkadaşlar. Orası 23.3'tü. O bölgede 23 dolar kırılırsa ben arkadaşlar orta vadede bir düzeltmeye gireceğimizi düşünüyordum. Ve orada da bir düzeltme başladı. 22 dolar, 22.1 dolar arkadaşlar burada benim ilk gördüğüm destek noktası. Eğer orası tutmazsa 21 nokta arkadaşlar 4 dolar benim için çok önemli bir destek. Bunun altına gelmesini ben çok beklemiyorum ons gümüşte. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. 22.1 ile 21.3 arasında oldukça bir fazla bir fark var. Hangisi olabilir diye baktığımızda şöyle bir rasyoya gitmek istiyorum. XAU XAG. Evet, rasyoya baktığımızda arkadaşlar burada alta geçecek gibi olmuştu ama tekrardan yukarı geldi ve 83'lerin üzerine attı. Bu 83'lerin üzerine kalmaya başlarsa arkadaşlar 85'lere gider. Yani altın gümüşe doğru güçlenir. Altın gümüşe doğru güçlenirse altın aşağı geliyorken 1842'ye gelirken arkadaşlar eğer bu 1842 1828 bölgesine gelirken ons gümüşte arkadaşlar bana göre 22.1 bölgesi tutmaz. Dolayısıyla o zaman da 21.4'lere doğru bir geri çekilme olur diye düşünüyorum. Yani burada iki seçenek var. 22.1 ile 21.4 arası benim için alım bölgesi olarak düşünüyorum diye ifade etmek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Rasyoya arkadaşlar bakacağız. Elimizden geldiğince yayınlarda veya Twitter sayfamızda bunları paylaşacağız diye ifade edelim. Peki gram gümüş ne olur buna göre? Hesaplarsak esas olan burada ons olduğuna göre bakın burada da 13.85 altında bir kapanış geldiği için artık ben burada orta vadeli bir düzeltme beklerim. Bu düzeltmeyi de hesap edelim. 22.1 diyelim.
Çarpı 18.81 çok önemli değil. Evet, 13.35'ler civarında bir bölge var. Evet arkadaşlar, 13.30 seviyesi burada benim için ilk ucuz bölgedir. Onun altında 21.4 çarpı 18.82 bölü 31.1 12.95 13. Peki geri gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz. Benim için şurası bir tepe noktası olduğu için arkadaşlar ben 13 TL'nin altına gram gümüşün gelmesini ben beklemem. O yüzden ben buraya alım bölgesini de şu şekilde oluşturuyorum. 13.30'da 13 bölgesi arası benim için alım bölgesidir. Burası %30, burası da %50'ye kadar pozisyon artılabilir diye düşünüyorum. Yeniden yükseliş trendi başlarsa da orada bir daha alım yapıp %70'lere doğru çıkılabilir. 13.85 üstüne çıkarsa da %90, %100'lere kadar da çıkılabilir diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Peki bir de arkadaşlar aylık ve haftalık grafiklere bakalım. Aylık grafikte arkadaşlar baktığımızda burada yatay bir durum olduğunu gözlemliyoruz. Haftalık grafikte yani çok iyi bir durum yok, onu söyleyebilirim. Peki ons altına baktığımızda haftalık grafik gördüğünüz gibi arkadaşlar burada düşüş trendi başlamış. Dolayısıyla bu da gümüş de olumsuz etkiliyor. Aylık bazda ise arkadaşlar 1840'lar üzerinde kaldıkça ben sorun olmayacağını düşünüyorum. Sadece bir düzeltme olarak algılarım. Dikkat ederseniz uzun vadeye arkadaşlar şöyle bir W şeklinde veya büyük bir flama burada gözleniyor. Yani normal hareketler arkadaşlar 1800'lere kadar geri çekilip sonrasında güç toplayıp 2000 dolarları önümüzdeki aylarda kırabilir. Şu an için bir sert yükselişin düzeltmesini yaşıyoruz diye düşünüyorum. Bu düzeltmede kabaca 1830'lar, kötü durumda 1800'lerden sonra pardon 1800 evet 1780-1800 bölgesinden sonra yoluna devam etmesini beklemek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Tahminim o yönde diye aktaralım yatırım tavsiyesi olmadan ve yayınımız burada sona eriyor. Herkese iyi hafta sonları.